Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle imkansız parkur bitirmeye çalışacağız. Geliyoruz buradan. Böyle hemen AB AB yaparak. Buradan geldik, çıktık. Düştüm. Yeniden geldim. Nasıl çarptım ben? Buradan hemen böyle. Buna basıyoruz. Şimdi burada bekliyorsunuz. Burada AB yapsanız bile olmuyor. İndik. Şimdi başlayalım. Buradan böyle geliyoruz. Böyle böyle. Böyle. Böyle gidiyoruz. Hemen AB. Buradan çıkıyorsunuz sonra. Buradan zıplayarak gidip buradan şöyle, buradan böyle, buradan hemen zıplıyoruz. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle. Şimdi burada burayı yapmak zor biraz. Tamam, yaptım. Hemen AB yaparak şuraya gidelim. Buradan da trene atlayalım. Trenin üstüne geldik. Şimdi topa çıkacağız. Buradan hemen A, B, A, B geldik. Öbür topa da aynı şekilde A, B, A, B. Ulan yanlış yere attım. A, B, A, B. Bu arada karakterimi değiştirdim. Panda yaptım. Sıbagol'dan ayrıca. Böyle geldik. Buradan atlamak zor biraz şunlara. Zorlayabilir sizi. En sonunda bunlardan var yine. Sonuna gitmek için sonunda zorlanacağız yani. Buradan atlayıp buraya geliyorsunuz. Buradan böyle. Buradan A, B yaparak geliyoruz da düştük. Hadi bakalım. Yapacağım yani, yapmaya çalışacağım. Şöyle. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yaparken çok emek harcıyorum yapmakta. Böyle. Buradan böyle.
Buradan A, A yaparak gidelim bu sefer. Bu sefer A, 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 son. Tamam, şimdi ama çok basit. Buradan sonra bitmiş demektir yani. Tabii son zorlayacak biraz. Sondaki bloklar. Hiç çıkmıyor. AB yaparak şimdi oldu. Buradan da gözüme kestirdim ben şu bloğu. Buradan sadece zıplayacağım zaten. Hemen böyle bölelim. Çıkalım. Böyle. Hadi. Ol artık ya. Çok zor. Tamam, çıktım. Şimdi bu geyikten buraya geliyorsunuz. Buradan böyle. Buradan şöyle hemen AA yaparak. Buradan da aynı şekilde. Şimdi bunu yukarıya kaldırıyorsunuz. Tam inecekken böyle yapıyorsunuz. Bu da şöyle. A, A, indik. Tamam. Böyle. Hadi inşallah bitireceğim. Labirenti hoş. Tamam, şimdi göstereceğim. Şurayı bitirince zaten devamı kolay. Burası. Buraya atlıyorsunuz. Burada baksana dikey gibi gözüküyor her şey. Ama hiç de değil. Şimdi ne yapacağım? Mesela buna bakayım. Buradan şöyle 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 ben oraya mı gidiyorum? Şimdi nereye gideceğim o zaman? Şöyle gideyim. Düşürüm az kalsın. Oğlum düşmekten çok korkuyorum. Ben niye oraya geldim ki? Aa yaparak geri dönüyorum. Bulmalıydık. Şimdi yeniden buraya geldim. Şimdi ne yapacağım işte? Şimdi oraya mı? Ulan çok korkunç. Lan nereye gidiyorduk ya? Dik gibi böyle kafam karıştı vallahi benim. Şimdi ben burada olduğuma göre aşağı doğru baktığımı düşünürsem ben buraya doğru gitmem lazım.
Sonra buraya gidip buradan atlamam lazım. Şimdi buradan merdivenlere atlamak lazım. Bu en zoru. Buraya yapmayı deniyorum ama hiç olmuyor neyse. Zaten tek gidiş yolu da burası. Bundan AB yaparak hiç olmuyor niyeyse. Geldik. Buradan zaten hayali olarak düşünün. Bak, ben ters gibiyim şu an. Duvarda yürüyorum. Spiderman oldum. Olmadı. Bak şu en ucuna geliyorsunuz, tamam mı? Sonra tutuyorsunuz. Yapamıyorum. Oğlum çok karma karışık. Karma karışık. Ben buradan nasıl çıkmıştım ya en son? Allah. Bir rahmetli oluyorum aşağı git. Olmadı. Birinci deneme fail. Ya böyle olmayacak bu iş. Ben bunu süper yapmam lazım. Çok zor. Hadi. Oluyor ya. Lan ne yapacağım burada? Bütün tuşlara basacağım mı? Oraya mı çıksın? Ya bilmiyorum ama bak şöyle bir şey. Çok kafam karıştı burada. Olmadı. Hadi. Hadi be. Bak şöyle inelim bir de. Hadi. <laughs> Öyle olacak. Şöyle yapamayız mı? Niye olmuyor bir türlü? Bak böyle tırmanarak. Bir de böyle tırmanmamız lazım bizim. Ama biz illa oyun diyor ki şey atlayacağız şuna. Bunu atlamadan olmaz mı acaba? Başka bir yolu var mıdır? Buraya mı atlayayım? Yapabilir miyiz ki? Hiç bilmiyorum, yapamam ben. Her şeyi hiç bilmiyorum, tek yapamayacağım. Ya aman boş ver de. Ya olmuyor.
Artık yeter. Buradan atlayayım mı ya? Risk atsak mı? Buraya mı gidecek? Çıkar mı bilmiyorum. Bir şey bakacağım ya. Başka bir şey. Buraya çıkmak zaten. Buradan olmaz, imkanı yok buradan. Mecbur bu yapılacak. Hadi ya, lütfen ol. Ama niye orada takılıyor? Bak orada tam da tutulacak. <sighs> Takılıyor bak. Merdivenlerin orada. Tutsun. B yapmaya çalışayım bir de. B A'la gider miyiz? Yok. A B. A B de. Hadi. Yapacağım lan. Bak A. A B. A A B. A A B. Olmadı. Ben sadece A A. Ya Spider-Man'e döndüm artık, duvardayım. Bu niye ters ki? Düz olsaydı daha zor olsaydı, böyle olmasaydı daha iyiydi. Sadece mi zıplayayım mesela? Ne yapabilirim? Bilen var mı? Ne yapacağımı? Ne yapabiliriz? Bir şey deyin yani. Ne yapayım ben? Buraya geçmek için de dur. Buraya geldim. Bir dakika, benim gitmedi. Gücümden düşmemem lazım. Ya bu ne, yeter artık, bunun başka yollarından yapacağım ben. Buradan deneyelim bir de. Şuranın arkasından çıkılır mı? Yapılmaz ki öyle de. Niye ters ya? Çok zorlayıcı. Hadi. Hadi oldu. Bak en az 3 merdiven altına ineceğim galiba bunu. Hadi hadi hadi. Hadi ya, lütfen lütfen. Ya ben merdivenlere atlamayacağız mı? Ben mi yanlış biliyorum? Hadi lütfen lütfen. Ya bütün tuşlara bastım. Bak. Delirdim ya. Ya ben bunu normalde ilk yaptığımda tek atmıştım. Başka bir yolu var mı bunun? Şuradan mı yaptık? Nereden yaptım ya ben?
En üstünden yapılıyor da ama nasıl? İşte. Olmuyor işte bak burada. Burada tutulmuyor bak şimdi. Dikim. Dik oraya atlayınca olmayacak zaten. Bak ben böyle olduğumu düşünüyorum. Burada böyle duruyorum. Buraya atlamak için en altına inmem lazım. Oraya geldiğimde bütün tuşlara basacağım o zaman. Ne olacak mı bakalım. Abi, abi, abi. Niye olmuyor? Yeter ama. Belki buraya yapmışsınızdır bile. Buraya yaptıysanız bilmiyorum. Ben yapamadım. Küçük gibi. Hop hadi lütfen. Tam en ucundan yapacağım artık. Lütfen ol. Ama hadi lütfen. Olur musun artık? Şöyle yapacağım ben valla. Öyle daha mantıklı. Buraya çıkıyorsunuz tamam mı? Böyle. Olmuyor yeter. Bıktım. Hadi hadi hadi. Oh, yaptım. Yaptım. Şimdi buradan ne yapacaksınız söyleyeyim mi arkadaşlar? Şuraya atlıyorsunuz. Buradan. Buradan şuraya mı? Buradan buraya. Mıydı? Ya ben gitti. İyice. Buraya. Burada zaten. Hayır. Ya ben mal mıyım? Yanlış yaptım her şeyi ben. O yüzden her şeyi tekrardan yapacağız. Lan ben nereden gideceğimi unuttum orada. AB yapıyoruz tamam mı? O AB ile oluyor tamam. Çocuk artık taktiğini sonuçta da. Ama olmuyor Allah'ım ya Rabbim, bıktım. Çok sinirliyim şu an. Hadi yaptım bir dakika. Buradan ne yapacağım ben? Hatırlıyorum, hatırlamıyorum, hatırlamıyorum da. Buradan çıkılıyor muydu?
Çıkılıyor. Çıktım o zaman. Bunun üstüne çıkacağım şimdi. Buradan böyle buradan AB yaparak buraya. Buradan buraya. Hemen AB şeklinde. Buraya da bak şurada şartlar onu çekince altına ayı alıyorsunuz. Yani özel ayı. Bak düşersem çok sinir olurum. Düşersem artık çok kötü olur. Şu an bütün proluğumu sergilemeye çalışıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Ben öldüm. Kalp krizi. Son anda düşüyorum şimdi. Ben böyle işe başlarım. Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Ben zaten yaptım daha önce. Siz oraya yapmışsınız bence bana kalırsa. Yani yaparsınız siz. Videoda bay bay, görüşürüz yani. Hepinize bay bay. Sonda bak. Sonda ben orada yanlış yaptım her şeyi ya. Biliyordum böyle olacağını. Ha, göstereyim hatta. Tabii yeniden başlıyorum ya. İlk gel bak şurada altınayım. İşte bu kadar basit yanması işte. Yani zor da aslında, zor da basit de. Neyse, hepinize bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.